Evet, sorumuz dünyanın şekliyle ilgili bir soru şöyle sorulmuş. Diyor ki yukarıdaki model küre üzerinde ok yönünde hareket edildiğinde verilenlerden hangileri artış gösterir? Bakalım bir de diyor ki meridyenler arası zaman farkı. Şimdi meridyenler arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralır ama meridyenler arası zaman farkı dört dakikadır değişmez. Neden? Açısal hızdan dolayı. Yani bir meridyen üzerindeki bütün noktalar güneşin karşısından kaç dakikada? dört dakikada geçer. Yani bunda bir değişiklik olmaz. İkiye bakıyorum, çizgisel hız. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında dönüyordu. Dönerken belli bir hızla dönüyordu ve biz buna çizgisel hız diyorduk. Çizgisel hız çapın fazla olduğu yerde, yani ekvatorda fazla, kutuplara doğru gidikçe ne olur? Azalır. Yani artış göstermez. Üçe bakıyorum, yer çekimi kuvveti. Dünya geoid bir şekle sahip olduğu için, yani kutuplar yerin merkezine daha yakın olduğu için yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru gidikçe ne olur? Artar. Yani artış gösterir. Dörde bakıyorum, güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı. Şimdi biz ne demiştik? Bir yere güneş ışınları ne kadar dik düşüyorsa tutulma o kadar az, ne kadar eğik açıyla düşüyorsa tutulma o kadar fazladır. E, ekvatordan kutuplara doğru gidince güneş ışınlarının geliş açıları daralır. Dolayısıyla tutulma oranı ne olur? Artış gösterir. Bu durumda hangileri artış gösterir? üç ve dört. Cevabımız da bu durumda nedir? D şıkkı diyoruz.